Bismillahirrahmanirrahim. Hepinize canı gönülden selamlıyorum. Hürmetli abilerimiz, ablalarımız, ablalarımız, kardeşlerimiz ve saygıdeğer dostlarımız. Cenab-ı Allah hepinize sağlık ve selamet nasip etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli, hürmetli dostlar, Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Bize söylemeyi, görmeyi ve yemeyi, ondan sonra türlü türlü rahmetlerinden istifade etmemizi müsaade etmiş, bize nasip görmüş. Bizim hep bedenimiz azaları çalışıyor. Allah'a çok şükür. Bunun yanında tabii ki insanın azalarının hepsinin işlemesi Allah'ın bir rahmetidir. Hem bunun yanında bizim de mesuliyetimizdir ki bunu bakmamız. Baktığınız zaman bir kişinin bir, bir arabası var. O arabasını biliyor. Kullandığı zaman nerede, nasıl, nasıl bir arızası vardır ve nasıl onu yapması gerekiyor ve güzel iyi bakması lazım. İyi, iyi bakma, baktığı zaman tabii ki uzun süre insan kullanabiliyor. Bizim bedenimiz aynı bir araba gibidir. Bunu idare eden bizim ruhumuzdur. Bunu idare eden bizim ruhumuzdur. Ruhumuz olmasa bizim bedenimizin hiç faydası yok. Biz arabayı bilmesek arabayı kullanılmıyor ki. Aynı şekildedir. Dolayısıyla bizim bayan etmemiz ve konuşmamız, bunu da Allah'ın bir rahmetidir. O insan bu diliyle bir insanı çabucak onu kızdırabiliyor, rencide edebiliyor, azurde edebiliyor. Ama aynı zamanda insan bu dillen çok insanları sevindirebiliyor. Onu hayatını değiştirebiliyor.
Ve dolayısıyla dilimizi gerçekten çok dikkat etmeliyiz. Bazılarını rencide etmemek lazım. Ve insan bildiği zaman ki tabii ki Allah da demiş ki Er-Rahman allemel Kur'an halakal insan allemehul beyan. Cenab-ı Rabbimiz insanı yarattı. Kitabını öğretti. Kur'an'ı öğretti. Konuşmayı öğretti. Ve onun yanında bayan etmeyi, konuşmayı da ona öğretti. Bu, bu dünyanın içerisinde türlü türlü dillerin olması, Allah isterdi ki bir dilde olabilirdi. Ama bu Allah'ın düzeni, hikmetidir ki her insanın, her toplumun, her kavmin kendi dilleriyle konuşmasını müsaade tanımak, saygı duymak. Böyle bir, bir, bir bahçeye baktığınız zaman türlü türlü renkli renkli güller var. Aynı o şekilde benziyor insanların ayrı ayrı dilin olması, ayrı ayrı konuşmaları. Aynı zaman başka dilleri de bilmek iyi bir şeydir. Bir, bir lisan bilmek, bilmek, bir lisan, bir, bir lisan bilmek demek, evet, evet, bir, yani bir lisan bilmek bir insan olmaktır. Yani bir yani ayrı bir insan olmaktır. Yani beş dili biliyorsunuz, beş insan gibisiniz. Dolayısıyla insanlar insanlar birbirlerini idare etmek zorundadır. Birbirlerimizi idare etmek zorundayız. Hem hareketlerimizle ve hem davranışlarımızla. Tabii ki insanların içerisinde insan hata yapabiliyor. Ama en iyi insan odur ki hatasını bilendir, onu düzeltendir. Bugünler çok duyuyoruz insanlar arasında. Toplum, millet içerisinde filan kişi narsisttir, filan kişi kötüdür, budur, budur. Aile içerisinde olsun, akrabalar arasında olsun, komşular arasında olsun, ticarette, siyasette, her şeyde.
Ama insan bu kabiliyet vermiş ki insan birbirlerini idare edebiliyor. Ve bazı kişilerinin hemen onun bazı hatalarını göz, görmezlikten gelmek. Ta ki yavaş yavaş o anlasın, o hatasını düzeltsin. Ve eğer bir, bir alimlerden birisi diyor ki eğer bir kişi birisini küfür ederse, kötü söz söylese, ailesinin azası olsun, çocuğu olsun, hanımı olsun, kötü bir şey sözü söylediği zaman Cenab-ı Allah ahirette ona seksen, seksen alev ateşiyle vuruyormuş. Cenab-ı Allah'ın emriyle malaikeler. Çünkü her insan iyi insan olsun, alim olsun, kim olursa olsun ama birisine hakaret ettiği zaman yakını ve başkasını Allah onu hesabını soruyor. Dolayısıyla insanların arasında muhabbetin olması, iyiliğin olması tabii ki birbirlerine saygıyla ve birbirine ihtiramıyla başlar. Bunun yanında Allah Subhanahu Teala Cenab-ı Rabbimiz peygamberler göndermiştir. Bu peygamberlerin hiçbirisini dememiş ki siz konuşmayın, sükut edin dememiştir. Bayan edin ve söyleyin demiş. Birbirlerine insanları aydınlatın demiş peygamberlere. Şudur ki bir insana siz bir bardak su verirsiniz caddede ne kadar sevabı vardır. Ama bir insan çölde, bu insan susa muhtaçtır, ona su götürüp verirsiniz, ne kadar fazla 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 sevabı vardır. Bir insanın yakınınız, mahallenize ona yardım ediyorsunuz, sevabı vardır. Ama dünyanın o birinci, o bir ucunda olan bir insan, muhtaç, zulüm altında, müşkilat içinde olanı siz yardım edersiniz, ne kadar çok sevabı vardır. Siz bir insanı, bir insanı dinini öğretirsiniz, yakınınıza, mahallenizde, caminizde, ama gidersiniz dünyanın o ucunda başka insanları, dinden agah olmayan, bilinci olmayanları siz onları yardım edersiniz, ne kadar çok sevabı vardır. Onun için insan Biz insan, biz bizim dinimiz iyiliği emreden, kötülüğü men eden bir dindir. Tevhid dinidir. İnsan yağmur gibi olması lazım. Yağmur yağdığı zaman, dünyana baktığımız zaman, dünyanın dört tarafında Müslüman olan, gayrimüslim olan herkesin evine, bahçesine, pazarına yağmur yağıyor. İnsan da öyle olması lazım. Her yerde kim ki varsa ona ona yardımcı olmak. Ve türlü türlü insanlar dine temayül ederler. Nasıl temayül ederler? Sizin hakimiyetinizle, devlet idarelerinizle, sizin karakterinizle, siz nasıl iyi davranırsanız insanlar o kadar size saygı duyarlar ve sizin size tabi olurlar, size ihtiram ederler ve sizin güzel dininize onun mensup olmaya çalışırlar. Bugün Avrupa'da, Amerika'da çokça insanlar vardır ki dinden uzaktırlar. Bunlar çünkü öyle derler ki insan sudan ne, ne kadar susuzdur, onlar o kadar dine susuz muhtaçlar. Nasıl ki biz bugün yeni neslimizi iyi yetiştirdiğimiz zaman bunlar gelecekte dünyanın dört köşesinde bulunan insanlara dini ulaştırabiliyorlar. Yardım edebiliyorlar. Hem maddi hem manevi hem müşkil zamanında, felaket zamanında yardım olabiliyorlar. İnsanlar arasında güven, itibar artar. Evet, kendimizi vazgeçilmez bilmeyelim. Eskiden derler ki vaz, insanlar eğer diyorlar vazgeçilmez insan olduklarını bilirlerse gitsinler kabristana baksınlar. Çok insanlar vardı. Hepsi, hepsinin planları vardı. Ben yarın bu yap- işi yapacağım, bunu yapacağım. Veya kendilerini yani başkalarını hor görüp tahkir eden insanlar da vardı arasında. Ama onlar hepsi tekrar gelip bu dünyada isterler ki bir günde olsun, bir, dak bir beş dakikada olsun buraya gelip iyi bir amel etmeyi isterler. Sevap işlemeyi isterler. Namaz okumayı isterler. İyilik yapmayı isterler.
Ve Cenab-ı Allah hepimize esenlikler, iyilikler nasip etsin. Cenab-ı Allah türlü türlü kötülüklerden, yamanlıklardan hem bizim hem ülkemizin hem tüm ümmet İslam'ın insanların ve mümin insanları da korusun. Ve minallahi tevfik. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sağ olun, var olun.